Otomobil sektörü hani baktığımız zaman pandemi süreciyle dediğimiz gibi sürekli artan bir sektör haline geldi. Tabii burada en büyük etken yani internet sayfaları oldu. Burada internet sayfalarındaki kastımız nedir? Vatandaş da olsa, artık esnaf da olsa esnaf fiyatları takip edemiyordu. Ve vatandaş da olsa herkes internet ortamına bakıyor. İşte aracın en düşük rakamı, en yüksek rakamı, ona göre rakam belirliyor. Ve burada aslında en büyük sıkıntı da şuydu ki, yani siz ilan arabanızı koydunuz, işte örnek söyleyeyim sekiz yüz bin lira yazdınız koydunuz. Ee, aynı sizin arabanızdan e, X birisi daha ilan atacağı zaman bakıyor ki işte örnek söyleyeyim benim arabam bir tık daha iyi. Vatandaş sekiz yüz otuz atıyordu. Diğeri sekiz yüz elli atıyordu. Öbürü işte sekiz yüz doksan atıyordu ki sonra siz bakıyordunuz ki ya benim aracım düşükte kaldı.
Bunun altında kalmış.
Yani otomatikmen siz de ne yapıyordunuz? Rakamı yükseltiyordunuz. Yani burada internet e, ortamının fiyat artışlarında tabii en büyük sebepleri, etkenleri vardı. Tabii burada en önemlisi de vatandaş e, işte internet sitelerine aracını mesela birçoğu tok satıcı dediğimiz, yani istediğim parayı bulursam satayım mantığıyla, işte e, bir de böyle bot hesaplardan e, böyle hani nasıl diyeyim e, direkt sahte hesaplardan ilan yükleyenler vardı. Haliyle e, kontrolsüz bir artış vardı. Ticaret Bakanlığımızın e, hani bunun e, önüne geçme adına e, artık ilan sitelerine ilan yüklerken, yani burada e, kişinin, ruhsat sahibinin kendi e, E-Devlet portalından onaylı bir şekilde ilan yüklemesiyle alakalı bir e, düzenleme getirdi.
Yani gerçek kişiler artık orada e,
Tabii ki yani sizin aracınız var. Aracınızı hani nedir? Direkt kendiniz E-Devletinizden onaylayarak işte internet ortamına atıyorsunuz ve attığınız ilanla alakalı tüm yasal yükümlülüğü alıyorsunuz üzerinize. Buna uymadığınız zaman yani yüz bin lira civarlarında da bir cezası var. Yani burada e, tabii buna e, hani şeyi sağlayan e, internet site sahiplerine de e, sitelere de ekstradan cezalar var. Tabii burada yani e, ilan sitelerindeki e, işte bot hesaplarda atılan ilanların önüne, önüne geçilmiş olacak. Yani burada kontrolsüz artışın önüne geçilmiş olacak. E, bu internet sitesi ortamı tabii insanları dolandırmaya da çok kolay bir ortam. E, dediğimiz gibi bot hesaplardan e, başka ilandaki araç resimlerini kopyalayarak bazıları sahte isimle hesap açıp kapora dolandırıcılığı yapıyordu. Yani burada aslında en önemlisi e, bunun da yani e, bir nebze de olsa önüne geçilmiş olacak. Yani vatandaş artık Kendi e-devletinden onaylı olduğu için direkt sisteme kendisini tanıtmış olacak. Haliyle e, kapora dolandırıcılığında inşallah önüne geçilmiş olacak.
Aslında, e,
Yani şöyle söyleyeyim, e, araç fiyatları hep düşecek mi düşecek mi? Araç fiyatları e, aşağı yukarı iki aylık dönemde yüzde on, yüzde on beş aracın durumuna göre e, düştü. Ve biz şunu gördük, e, belki Cumhuriyet tarihinde işte son özellikle yirmi bir yirmi iki yıllık dönemde yani e, üç yaşındaki bir arabanın e, distribütörün internetteki yayınladığı ilan rakamın üzerinde yani internet ortamında araç fiyatları gördük ve e, artık bu rakamlara da satıldığını da gördük.
Yani ikinci eli sıfırından daha yüksek.
Tabii ki hem de üç yaşındaki bir araba, bir yaşında falan değil yani üç yaşındaki bir arabanın yani sıfırın üzerinde satıldığını gördük. Şu an için hani bu fiyatlar e, normale döndü. Yani e, ve e, ortadaki köpük büyük ölçüde kalktı. Yani araç alacak olan kişiler, yani bence artık ihtiyaç sahibi olan kişilerin araçları artık alma zamanı. Çünkü e, hani kurla alakalı ilerleyen zamanda ne getirir bilmiyoruz. E, lakin araç fiyatları ciddi anlamda düştü. Bundan sonraki süreçte e, düşer mi derseniz işte e, distribütörlerin elindeki araba sayılarının tamamen artmasıyla alakalı. Yani şöyle söyleyeyim, iki ay öncesine kadar e, sıfır bir araç aldığınız zaman hangi marka olursa olsun X bir bayiye gittiğiniz zaman yani neredeyse yüzünüze bakmıyorlardı. Bugün için e, bir kere gitmeniz, oraya iletişim numarası bırakmanız ve akabinde sizi sürekli arayıp aracı size satmaya çalışıyorlar. İşte aracı pazarlamaya çalışıyorlar. Artık stokları yavaş yavaş artmaya başladı. İşte e, ki hani internet ortamında da görüyorsunuzdur ki e, işte hani sıfır e, araçlarda ciddi anlamda bir faizli, işte örnek söyleyeyim on iki ay e, gibi bir kampanya yapmaya başladılar.
Hı hı.
E, dediğim gibi e, araç almak için e, artık e, zaman en uygun zamanı diye düşünüyorum.
En uygun zamandayız, doğru mu hocam?
E, iki bin yirminin işte üçüncü ayında pandemi süreciyle otomobil sektörü e, adeta yani her yıl katlayarak yani bu zamana kadar geldi. Ve pandemi öncesiyle e, bugünün arasında araçların fiyatına baktığımız zaman neredeyse sekiz kat, on kat fiyatları artan araçlar var. Yani burada e, hani e, arz talep dengesizliği ve vatandaşın tamamen otomobili aracı yatırım aracı olarak görmesinden dolayı rakamlar kontrolsüz bir şekilde arttı. Biz, e, ben bunu hep dile getiriyorum.
Pandemiden önce yani iki yüz bin lira olan e, bir o zamanın şeyle ki lüks bir araç. Yani bugün aynı araba iki milyon. O gün için işte döviz kuruna baktığımız zaman yedi yedi buçuk liralarda gezerken bugün döviz kuru otuz lira. Yani döviz kuruna baktığımız zaman dört kat artmış. Ama aynı arabanın fiyatı iki yüz bin liradan iki milyon liraya kadar çıkmış. Yani e, burada aslında bir şey var, e, kaçak para var. Yani bugün o arabanın fiyatı sekiz yüz bin. Hani yurt dışı maliyetleri de arttığı için bir milyon. Ama aracın fiyatı iki milyon lira nasıl oldu? Bu aradaki bir milyon liralık rakam kimin cebinde? Yani şimdi aslında bunu e, görmek çok kolay. Yani bayiye iki ay öncesi bayiye gittiğinizde örnek söyleyeyim bin beş yüz lira olan bir araba yani bugün ve bin beş yüz liraya da bu arabayı sırada satıyorlardı. İstediklerini satıyorlardı. Bugün aynı araba bin iki yüz elli liraya düştü. Şu an için. Yani bunu indiren kim, bu rakamı geriye düşüren distribütörler. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi araç aslında ülkemizde geçen yıla göre yüzde altmış, yüzde yetmiş araç satışlarında bir artış var. Yani araç satışı sorun yok. Burada en büyük sıkıntı distribütörlerin, bayilerin araçları böyle yani <clears throat> saklayarak ondan sonra istedikleri paraları bularak sattılar. Ve hep şunu söylüyoruz ki istedikleri kişiye istedikleri rakama araç sattılar. Ve fatura tutarlarının haricinde elden, vatandaştan yani bir milyonluk araçta bile yüz bin lira, yüz elli bin lira gibi elden para talep ettiler. Ve bu parayı almadan da araba satmadılar. Yani bu paranın hiçbir şekilde vergisi yok, Ö T V'si yok, K D V'si yok, Ö T V'si yok. Bu şekilde satışlar yapıldı. E dediğim gibi <clears throat> Ticaret Bakanımızın e, şahısları da kapsaması altı ay altı bin kilometre ve e, burada e, şahısların buna dahil olmasıyla birlikte ortadaki direktmen köpük, e, balon sayılar, e, talepler bir anda bitti. Yani e, şimdi şöyle söyleyeyim, araç fiyatlarında e, aşağı yukarı iki aylık dönemde bir yüzde on beş gerileme var, düşme var.